Laozi için erdemli insan tıpkı ağaç gibi yaşar. Zamanla uyum içinde. Doğaya karşı değil, doğanın içinde. Bu yüzden o der ki, yapmadan yap, konuşmadan konuş, düşünmeden bil. Laozi devleti bir nehir gibi düşünür. Zorla yönlendirilirse taşar, bırakılırsa kendi yolunu bulur. Yönetici halkın önünde değil, halkın gerisinde durmalıdır. Görünmeden rehberlik etmelidir. En iyi lider halkın sonunda şunu demesidir: Biz bunu kendimiz yaptık. Bu yüzden Laozi hiçbir zaman kral olmadı ama kralları eğitti. Hiçbir zaman emretmedi ama çağları yönlendirdi. Sonu olmayan bir gidiş. Laozi kaybolur. Tao gibi. Tao gibi Laozi de ortadan kayboldu. Bir sabah yürüdü ve bir daha geri dönmedi. Ne öldü ne yaşadı. Çünkü onun için yaşam da ölüm de birlikte akan bir nehir ve o nehirde isimler de bedenler de çözülürdü. Bugün burada Seçkin Ruhlar Müzesi'nde rüzgar hafifçe esiyor ve duvarlarda bir cümle yankılanıyor. Yol yürüyenle değildir. Yol yürüyenin içindedir. Eğer bu gece uykuya dalmadan hemen önce bir su sesi duyarsan, bir ağacın gövdesine yaslanırsan ve sessizlikte bir fısıltı hissedersen bil ki Laozi seninle yürüyor. Ama o seni çağırmaz. Sadece şöyle der: Bırak hayat seni taşısın.